Selamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi hepimizin üzerine olsun. Hayırlı cumalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün de biliyorsunuz Ramazan'da çorbalar olmazsa olmaz. Yani ilk çorbayla zaten iftarımızı açıyoruz. Bugün de yeşil mercimek çorbası yapayım dedim. Böyle bir su bardağı dolusu bıraktım buraya, kaynar su döktüm. Yaklaşık 15 dakika bekledi. Döktüm, yıkadım. Böyle hazırda duruyor. Biraz tereyağı, yarısını bırakacağım. Bu çoktur. Yarı bu. Biraz daha sıvı yağ. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir tane soğan, orta boy, 5-6 diş sarımsak doğradım böyle. Böyle pul biber, bir kaşık salça, bir de karabiber biraz. Patates bırakayım dedim ama bilmiyorum, daha karar vermedim. Boş ver, bugün de sade olsun. Patates bırakmayayım. Zaten dün patates kızartması yaptık. Bugün de öyle olsun. Evet arkadaşlar. Sizler ne yemek yapıyorsunuz? Allah'ım hepimizin mutfağına bereket koysun. Öncelikle Allah'ım bizi korusun depremlerde, felaketlerde. Evet arkadaşlar. Bugün sabahtan kar yağıyor maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı yağımızı koyduk. Bu yağımız buzlukta olduğu için şeydir. Donduğu için yani zor oluyor şey olması. Tam buz olmadan 2 kilo, 2,5 kilo hepsi bir şey ve toptu. Köyde almıştık. Oğlum almıştı daha doğrusu. Ondan sonra şey ayırmıştım böyle parçalara böyle. Demek ki şey büyük olmuş, şey hasat etmemişim. Ama soğanı şey olduktan sonra bak unuttum. Dalgınlık işte. Soğanlar kavrulduktan sonra tereyağını koyacaktım aslında. İnşallah yanmaz. İnşallah bir şey olmaz da. Dalgınlığıma, unutkanlığıma geliyor. Unutkan olmuşum. Zaten önceden unutkanlığım çoktu. Şimdi bu depremlerden sonra daha da topyekün gitti.
Böyle oldu işte arkadaşlar. Rabbim hepimizin sağına cebine bereket koysun. Moralimiz çok bozuk. Allah beterinden korusun inşallah. Yani bir anda bir dakika içerisinde insanlar hem canını hem malını kaybediyor. Bu arada 5 gündür havalar çok soğuk. Yani biraz düzelmiştik yine. Havanın soğumasıyla birlikte şey oldu. Halde insan yani buz kesiliyor. Petekler de yanıyor. Dünden de petekleri de yakıyorlar. Yani bu doğal gaz altında çıkamıyoruz. 5 milyar geliyor, düşünebiliyor musun? 5 milyar. Yani 5 milyar yemiyoruz mutfağımıza. 5 milyar doğal gaza veriyoruz. <clears throat> Yine de hasta oluyoruz. Yani her şekilde, yani her şey başına almış gitmiş gerçekten. Ben işi neresinde tutacağımızı şaşırdık. Yani tutulmuyor ki daha doğrusu yani. Nasıl yapacağız? Elimize bir şey gelmiyor. Her şeye boyun eğiyoruz. Böyle işte arkadaşlar. Allah bizi yine beterin beterinde saklasın. Arkadaşlar gerçekten çok zor yani. Böyle mis gibi koktu. İnşallah orucumuz şey olmadı. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Yok, yağımız yanmadı. Hani korktum başıma gelmedi yani. Bir şey olmadı. Kavrulsun iyice yağımız. Biraz daha. Az kıyma da olsa bıraksak güzel oluyor yani. Biraz kıyma da olsa. İsteyen sebzeleri de yapar. Ben zaten biraz patates koyayım dedim ama 3 gün önce böreklere bıraktım patatesi. Dün akşam yine kızartma çocuk istedi yaptım. Ben sevmiyorum pek kızartma. Çocuklar sevdiği için yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi pul biberi, karabiberi koyuyoruz. Onlar da biraz şey olsun.
Dün akşamki çorba da güzeldi. Arpa şehriye, şey pardon, evet, tel şehriyenin çorbası çok güzel, harika oldu. Hiç kalmadı. Yani mercimek çorbası olsaydı inan ki kalırdı. Ama dünkü çorba mesela hepsini yediler. Normalde adam başı bir kasa bile bitirmezken ikişer kasa içtiler yani maşallah. Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biraz suyunu şey yapayım. Bismillah. Bilmiyorum arkadaşlar, çocuklara yemek beğendiremiyoruz. Yani biz ev hanımı olarak yıllardır ev yemeklerini yapıyoruz. Ben de normalde ızgara türü seviyorum ama ızgara da bir yere kadar yani nereye bir şey olsun. Tam sitede barbekü şey var. Yeri vardır ama hazırla, aşağı git, yak. İnsan üşeniyor gerçekten. Evet arkadaşlar. Çok şey yapmıyoruz. Şey olmasın. Evet arkadaşlar. Bugün de öyle zebzesi yaptım. İsteyen hani dedim havuç koyar, mesela patates, ıspanak bile koyar yani. Şey. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynatmış olduğum suyu. Neyse kaşığı içine girmesin, çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önceden kaynatmışım. Bu yeşil mercimek çok su alıyor arkadaşlar. Şimdi suyu azdır, biraz daha kaynatmam lazım. Çünkü bunu doldurmuştum ketili. Yarısını şey mercimeği ıslatmış tane siyah suyunu versin diye. Şimdi göz kararı tuzunu koyuyoruz. Oruçlu olduğumuz için zaten tadına bakamıyoruz. Böyle arkadaşlar.
Şimdi evet arkadaşlar, yeşil mercimek çorbamız böyle kısık ateşte kaynasın. Biraz da su bıraktım. Böyle kaynasın. Bir yarım saat kaynayacak böyle kısık ateşte. Evet arkadaşlar, bir dahaki yemeklerde görüşürüz. Hepiniz Yüce Allah'ıma emanetsiniz. Hepinizin kesesine bereket, hepinizin mutfağına bereket. Hepinize afiyet olsun. İyi günler, hoşça kalın.